Bugün Swamp Attack oynayacağız.
Hadi hadi konuşma, evi savunmamız lazım hadi.
Yani bunun adını ben Swamp Attack yaparım.
Ne yapayım?
Sus. Bu şarkı niye çalıyor?
Göbekliyiz. Dostum zombileri öldürürken çok iyi oluyor ya.
Değiştireyim o zaman.
Gelişti ya.
Değişti.
Ne yapayım? Zombiler geliyor dostum, vur onlara vur. Vur onlara, evime giremeyeceksiniz ezikler.
Değiştirelim. Tamam, çok güzel.
Oh, yeni zombiler geliyor. Vur onlara. Headshot vurursan daha fazla canlar gider.
Hadi öldürmüyorum, yesinler.
Vur dedim sana, vur vur.
Aa, aa.
Kafalarına vur dedim.
Vuruyorum ki yesinler.
Geliyorlar, geliyorlar.
Bana ne yesinler?
Vay vay.
Hayır.
Ya evime vurdu, evime vurdu. Hep senin yüzünden, hep senin yüzünden dostum.
<laughs> Evet.
Bak düzgün evimi sanın. Sanın aynı.
<laughs>
Evimi düzgün savun, kafana atarım bak dinamiti.
Atayım mı?
Senin kafana atarım o dinamiti.
Boşa atmayacağım ya.
Bana ne dostum?
Ne yazıyor?
At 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 bir dinamit ya. Bir dinamit atalım hocam. Hocam bir dinamit diyelim oraya hocam.
Yok. Yok. Yok.
Diğer bölümde bir dinamit atarız ama hocam.
Yok hocam.
Dinamit atalım hocam. Dinamit.
Demonit.
Dinamit ya.
Bir dakika.
Bari.
Sus, sen konuşamıyorsun.
Ne yapayım?
Bak oradan.
Oo, merhaba dostum. Silahlarını her fırsat bulduğunda yükselt dostum. Bunun sana müthiş yardımı dokunur. Mesela pompalıyı yükselt. Pompalıyı yükselt mesela.
Tamam. Yükselttim.
Evet bak gördün mü, oradan daha büyük şarjör de alabiliyorsun. Mermi kapasitemizi artırırız yani.
Yok ya.
Evet evet evet.
Güzel.
Zombileri daha kolay öldürürüz. Hadi bakalım başlayalım.
Zombiler niye konuşmuyor?
Onlar zombi. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Doğru.
Ne yapayım?
Sen de zombi değilsin.
Yo, ben çok kaslı bir adamım.
Hayır.
Ağlama.
Kaslıysan al kendini döv hadi.
Ağlamayalım, ağlamayalım lütfen.
Hadi kendini döv kaslıysan.
Onlar zombi ya. Vurarak ölmüyorlar.
Evet.
Bir dinamit atalım hocam. Bir dinamit diyelim oraya hocam.
Atıyorum.
Üçünün ortasına yapıştır. Hatta 4. Yapıştır gitsin. 5. Üf.
Oğlum hiç gitmedi lan.
Bir daha bir dinamit daha alalım hocam.
Hayır lan, hayır lan.
Dinamit diyelim oraya hocam.
Hayır.
Dinamit.
Hayır.
Eski dinamitçilerden kim kaldı be ya?
Ne bileyim.
Ne yapayım?
Dinamit adam. Yep. Dinamit adam. Hep. Yep.
O bizi yesin ya.
Yesin ya.
Ha, dinamitimizi geri aldım.
O dinamit geldi. O bir dinamit daha. Dinamit diyelim buraları evlat.
Hayır ya.
Dinamit atalım.
Yapmayalım.
I'm Iron Man.
Tamam. Al.
Dinamit. Tek yeri gördün mü dinamitin gücünü?
Ama parayla alınıyor.
Dinamit şart güçlüdür.
Bunlar ateş işe yarıyor.
Aa, bunlar yap yavaş noob kaplumbağa. Ne oldu bunlara?
Geliyorum lan.
Nara geliyorlar.
Gelme lan.
Artist herif gelirim diye sana.
Kaplumbağayla konuşabiliyor mu?
Yo.
Gel lan erkek sen. Abi şaka yaptım.
Gel. Gel gel vur.
Bye.
Kafasına vuralım hocam. Kabuğunda bunlar yavaş oluyor. Ondan sonra kabuktan çıkınca hızlanıyor. Nasıl oluyor ben anlamıyorum. Öl bakalım.
Hayır.
Oo, demeç vurdu. Sen Allah'ın nubu. Uhu tabi.
Gizletti.
Dinamit diyelim orayı.
Hayır. Ya yeter ya, bitti.
Oo, bir sürü adam geliyor. Dinamit diyelim orayı hocam hemen. Üf.
Bir kişi oluyor lan bu bok gibi.
Dinamit müktür ya. Senin haberin yok. Dinamitleyelim orayı hocam.
Hayır.
Biber atalım hocam. Ağzıma bir acı biber verirsen lütfen.
Ya git ya. Bunlar zor bulunuyor.
Acı biber. Ne yapayım?
Sus.
Ne yapayım?
Sus.
Ben.
Sus lan.
Ne yapayım?
Kes.
Okey. Oo, bak gördün mü? Daha büyük bir şarjör alabiliyoruz pompalıya. Hadi hemen yüksel şimdi.
Tamam tamam.
Şimdi. Hadi. Helal. 7 mermimiz var artık ya.
O zaman devam ki.
Hadi bakalım yine geliyorlar. Vur vur.
Aha, duraklattık.
Evet, duraklattı.
Niye?
Zaman durdu.
Olamaz.
Olabilir. Bak oldu bile.
Aha, oldu.
Ne yapayım?
Ölün.
Vuralım onlara. Vuralım onlara.
Müziği değiştireyim.
Müziği değiştir ya.
Değiştirdim.
Şu kaslarıma bak hele ya.
Kasım varsa git döv şunları.
Ya abi buradan daha rahat ama kaslıyım yani, haberin olsun diye söylüyorum.
Evet. Neden duraklatıyor?
Bataklıkta bir tehlike var.
Ne yapayım?
Ne yapayım? Hadi vur artık şunları dostum, ne kadar uyuşuksun böyle.
Ya mermi yok lan gerizekalı.
Mermi bul o zaman.
Git lan para, sen de para bul o zaman geliştirek. 3.
Evet, bitti gibi.
Ya.
Oh, geliyorlar, geliyorlar.
Gebereceksiniz, geleceğiniz varsa göreceğiniz de vallahi.
Bunu yapıyorlar. Ne yapayım dedi orada bir zombi.
Ne yapayım, öyle ölürsün.
Şaka şaka, onlar konuşamıyor.
Nasıl o zaman, nasıl ne yapayım diyor.
Diyorum ya şaka diye senin o adam.
Ne yapayım?
Ağla. Bak orada bir bilgi var, oku bakalım ne diyor.
Sonra.
Wow, ördekler, plastik ördekleri toplayarak da sikke kazanabilirmişiz. Devam et, daha başka bilgiler daha vardı orada.
Kaplumbağa yavaştır ama ısırabilir. Dinamitten gerçek ama gerçekten fazla. Sana demiştim dinamit müktür diye. Dinamit at oğlum, dinamit at. Dinamit alalım hocam. Gördün mü dinamitçiyiz.
Ama dinamit çok zor.
Molotof geldi hocam. Bir molotof daha.
Ya git ya, artık kullanmam.
Hocam burada bir molotof alırız ama ya. Bir sürü kişi geliyor görüyorsun. Üf, doğradık be.
Hatta yanarak ölsünler, acı çeksinler.
Aynen ya.
Hadi ölün.
Öldüler.
Oğlum Molotov'tan alsak mı bir şey?
Onun ışıkları bir bir söndüler.
Büyük şarjör de yapabiliriz. İstersen şunlardan da alabiliriz.
Hocam bir molotof atalım hocam. Şaka şaka, alma alma sakın sakın. Ne yaptın seni ezik? Şarjör alabilirdik. O hızlı göreve bak hele sen. Çevir bakalım ne gelecek.
Ha, dinamit.
Oo, pompalı, dinamit ve de molotof.
Oo, çok güzel.
Güzel.
Zaten bunlar harcadım gitmiyor değil mi?
Yok yok gitmiyor ya.
O zaman full harca.
Dinamit alalım hocam.
Aynen. Bir dinamit diyelim.
Dinamit.
Değil mi?
Aynen öyle.
Aa.
Şimdi al at at. İkisinin ama üçünün ikisinin ortasına. Dinamit alalım hocam.
Yok oğlum, ikisinin ortasına bir şey yaramıyor.
Yarıyor. Bence bilmiyorum, emin değilim ama yarıyordur yani.
Bunlar ateş de işe yarıyor.
Boş ver ya, dursun şimdilik. Gerçi az kaldı sanırım. At gitsin ya burada müthiş. Bir kere daha at hatta.
Yok yok, hepsi yandı.
At at, dinamit alalım hocam. Hem onu alalım hem dinamit alalım hocam. Diğerini de at hocam. Molotoflayalım hocam. At bütün molotofları hocam at. Helal müktü ya.
Aynen ya. Neden o kadar az geldi?
Ne yapacak yani? Adamlar öldü.
Ya nasıl olacak ben yapacağım? Nasıl olacak? Nasıl olacak? Neyse al. Çok güzel. Neyse hadi oynamaya devam.
Savunun, Rakun geliyor. Rakun şehri burası. Rakun Rakun. Oo, dinamite binmiş ezik bir rakun gördüm.
Şarkıyı değiştirsene.
Oo, oo. Hadi gelin artık. Sizi ezik rakunlar. Dinamite binmiş artistik taslıyorlar. Ördek çıktı. Altın alalım hocam. Kafalarına kafalarına sıkalım hocam. Kafana. Senin de kafana. Tabi senin de.
Hızlı hızlı molotof at.
Dinamit alalım hocam.
Bunlar yaklaşmasın, patlıyor ha.
Kafalarına. Kafalarına. Doğru, dinamite binmiş manyaklar. Gelme lan git. Az kalsın patlıyordu ya.
Patlıyordu. Ha, şarjörü fulllememiz lazım bizim.
Aynen bir şarjörü fullleyelim.
Çünkü bu ana silah yani. Diğerlerinin mermisi var. Bunu oyunun sonuna kadar mecbur kullanıyorsun.
Vay öyle mi dostum ya?
Evet, diğerlerinin hep mermisi var. Mermisine para vermen lazım. Geri doldurmak için.
Oo.
Mermim bitti ördek. Ya.
Ördek kaçtı.
Puh, ördek açıldı.
Ördek gitti.
Hep senin yüzünden.
Bay Ördek'ti o.
Şarkıyı değiştir ya. Bu çok kötü.
O. Hızlı patlayıcı ancak çok da zeki sayılmaz. Tabii ki de zeki değil. O bir rakun.
Hayvan yani.
Rakun rakun.
Rakun mu?
Arkadaşlar Mordecai Rigby vardı bilirsiniz herhalde. Bilmeyen de ne bileyim artık. Rigby rakun muydu ya?
Aa gidiyor.
Gelme. Gelme. Gelme git. Git gelme git. Gelme.
Aa!
Aa.
Oğlum niye harcamıyorum şey? Neyse harcamam bundan sonra.
Git git. Gelme. Gelme. Bunu kim?
Bunu kim diyordu? Kim? Hadi bakalım.
Yine rakun geldi. Rakun yürü. Ya rakunlar patlıyor.
Aha hediye.
Hediye geldi. Dinamit verdi.
Hı, tamam. Şimdi son kez şarjörümüzü değiştirelim. 800.
Yapıştır. Evet arkadaşlar, bugünlük zombi katliamı bu kadardı. Gelecek zombilerin ağzına tüküreceğiz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Görüşürüz.
Dinamit alalım mı?
Ya görüşürüz diyorum, daha dinamit yok sen.
Yeah.
Ya da al iki tane. Ya da bir tane al yeter. Dinamit atalım hocam.
Bir tane dinamit alalım. Bir tane daha alalım.
Ne yaptın sen?
Neyse.
Görüşürüz. Adamları dinamitlemeye devam.
Görüşürüz.
Ben.